Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta Süper Şehir Saldırısı'nda Çılgın 4'ü nasıl geçtiğimi göstereceğim. Gördüğünüz gibi Nita'yı aldım. Bu yıldız gücü ve bu aksesuarıyla maça girdim arkadaşlar. Şuradan Çılgın 4 seviyesi, 2 Nita, Max, bir tane de Nani var arkadaşlar takımdan. Nani'nin ne yaptığını göreceksiniz. Çok sinir bozucu bir hareket yaptı. Şimdi biz uçacağız. Gördüğünüz gibi tarıyoruz. Şu şekilde. Sabitledim ekranı. Ya çok konuşmak istemiyorum. Yani çok konuşabilecek şey yok yani. Yani normal bir şekilde Nani ateş ediyor. Biz de Nita'lar olarak işte ateş ediyoruz. Ayılar da ateş ediyor. İşte Nani kalkan basmış olarak bize göstermek için mi anlamadım ama ultisini attı öyle. 2 saat dolanıyor öyle. Ya bir de diğer yıldız gücünü de alalım. Yani çok garip hareketler yapıyor. Ben oradan kaçmaya çalışacağım. Kaçtım. Tarıyoruz yani Nita'nın ayarlarıyla. Ve gördüğünüz gibi Nani kaçtı buradan. Gitti. Şu üst taraftaki oraya gitti işte. Sol üst köşeye. Orada da hala bot gibi duruyor. Tek ben kaldım. Diğer Nita da öldü. Burada hatta hayatı sorgulayıp diğer Nani nerede diye, diğer takım arkadaşı nerede diye bakmıştım. Bir baktım orada Nani duruyor. Yani biraz bakıştıktan sonra geri gittim. Mermim dolduğu için ve canım dolduğu için taramaya başladım. Diğer şimdi geldi hemen yardıma. Şimdi ayımı kullanarak ben de hayatta kalmaya çalışırken kalkanı boşa kullandım. Diğer Nita ayısını attı. Kalkanını attı. İşte yıldız güçlerimizle çok efsane işler yapmaya çalışıyoruz. Ve keşke Nani de olsaydı. Uzaktan uzaktan ateş ederdi en azından. İş yapardı yani. Ama bot deliğe döndüğü için zıplamak zorunda kaldı. %16 şehir kaldı. %29, 28. Ayılarımız çok güzel hasar veriyor.
Şöyle size alt tarafı da göstereyim dedim. Yani daha bazı insanlar gidemiyor çünkü. Çok güzel hasar veriyoruz. Oradaki binaların hepsi yok oldu. Ayılarımız ölüyor sırasıyla. Çok efsane ötesi bir şekilde hasar veriyoruz yani. Yani hala orada duruyor. Biz hasar vermeye çalışıyoruz. Ben yavaşladığım için. Yani boss beni durdurduğu için zaman kaybettik. Hala benim ayım hayatta ve hayatta kalmaya çalışıyoruz. Şimdi ben ayımı atıp hayatta kalmaya çalışmaya devam ediyorum. Ben öleceğim büyük ihtimalle çünkü ayım yok oldu. Şimdi diğer onun ismi Hüseyin. Aynen. O da taradı. Ben de taradım. Ve bu şekilde bir bitiriş yapmış olduk. Ben hiçbir iş yapmadı. İki Nita oyunu aldık arkadaşlar. En başta birazcık vurmuş olabilir ama hiçbir iş yapmadı sayıyorum. Ve çılgın 4'ü bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Umarım eğlenebilmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.